Evet arkadaşlar, Kadir Hoca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'dan gelen soruları soracağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Instagram'a hikaye atıyorum. Atakan nokta fitness, Kadir alt tire hoca, değil mi?
Aynen.
Bazen hikaye atıyoruz. Instagram'dan gelen soruları YouTube'dan çekip cevaplıyoruz. Şimdi ilk soru ve en önemli sorulardan biri. Sarmslar hakkında ne düşünüyor Kadir Hoca? Daha önce hiç SARMS kullandı mı?
Ver oğlum.
Evet.
Aha, hmm. Şimdi arkadaşlar, öncelikle herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Ramazan bayra- e, Ramazanınız mübarek olsun. Yaklaşan e, bayramınız da mübarek olsun diyorum. İyi bayramlar diyorum. E, şimdi SARMslar hakkında ne düşünüyorum? SARMslar hakkında hiçbir bok düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum?
Niye?
Sor oğlum.
Niye?
Niye? Şimdi ben SARMS hiç kullanmadım.
Tamam.
Gerçi kullandım.
Şöyle söyleyeceğim. Bu SARMsları ilk ne zaman duydun sen? Yani kaç yılında çıktı bu SARMs'ı ben yeni duyuyorum yani üç dört seneden beri çok fazla yaygın olarak duymaya başladım. Onun öncesinde sen şimdi bin dokuz yüz seksenlerden beri bu işin içindesin.
Ee, ben SARMS'ı iki sene önce duydum.
Sen ilk ne zaman SARMs'ı duydun? Ha, ben de aynı öyle duydum işte. Ha.
Ee, SARMS ne sikimdir dedim. Ben onu şey, growth hormon gibi bir şey zannediyorum falan. Ee, işin doğrusu.
Evet.
Şimdi onu ondan sonra bir araştırdım ben, tamam mı? Yani nedir ne değildir. Birkaç videoya denk geldim böyle üç beş videoya.
Evet.
Birkaç YouTuber da bunu yaptı. Tamam mı?
Tamam.
Antenler. Ama üç dört tanesi şöyle. Adam bunun çıktısını almış internetten. SARMS nedir? Neye faydası var? Neye zararı var?
Öyle onu konuşuyor.
Ayağa. Yine adam onu konuşuyor, konuşuyor. Ee, yani o şimdi nasıl bir şeydir?
Kullanmadan etmeden kendi anlatıyor yani.
E, kullanmadan etmeden. Yani karı nedir, zararı nedir? Ha, zararını bilirsin. İnternette ararsın. İnternette şey yaparsın, tamam mı?
Çıkar hepsi.
Çıkar. Ha şimdi benim olayım ne? Ben kullanmadığım bir şeyin faydasını, zararını kimseye söylemem.
Tamam. En mantıklısı.
Ha şimdi ben iki gün önce başladım. Hatta iki gün değil, dün akşam başladım. Tabii ilk yaptım, sabah öyle üç sefer kullandım. Ee, SARMS, yani vatandaşın söylediği şu. Yani e, eğer diyet yaparsanız, ben diyet yapmayacağım gerçi. Tamam, normal antrenmanımı yapacağım.
Evet.
Normal beslenmemi yapacağım. Başka hiçbir şey kullanmadan SARMS'ın bana ne kadar yağ yakacağı, e, ne kadar e, kas kütlesi kazandıracağı, çok kas kütlesi de beklemiyorum işin doğrusu.
Tamam. Evet.
E, yani atıyorum benden yüzde üç bir yağ alsa, ya üç kilo yağ alsa, çünkü üç kilo yağ kütlesi şöyle bir şey eder.
Evet.
E, o da bana yeter.
Evet.
Ee, çok da böyle incelmek falan filan da istediğim yok.
Söylediğim bir şey dikkatimi çekti. Sözünü kesiyorum. Dedin ki ben hiç diyet yapmayacağım.
Evet.
Yani neden diyet yapmıyorsun? Çünkü zaten diyet yaptığında yağlar gidiyor. Mevzu diyeti yapmadan sana yağ yaktıracak mı?
Aynen.
Onu mu anlamaya çalışıyorsun?
Aynen. Aynen. Şimdi bazıları da mesela şöyle diyor. Normal e, kürünü yapacaksın diyor, tamam mı?
Tamam.
Yani testo, deka artık ne bok yapıyorsan onun yanında da bunu yapacaksın. Ya onları yaptım mı, diyeti yaptım mı zaten iyi oluyorum amına koyayım.
Bitti.
Artı ekle niye SARMS alayım diye düşündüm. Ha benim burada biraz araştırmacı kişiliğimi diyeyim.
Ön plana koyuyorsun.
Yani kobay olarak kullanıyorum. SARMS'ı kullandığım zaman ileriki videolarda da SARMS'ın numaralarını da vereceğim, tamam mı?
Ben bunları kullandım. Vallahi bana ne yağ yaktı ne de bir bok yaptı diyeceğim.
Tamam.
Veya arkadaşlar bu ben de şöyle şöyle bir etki yaptı diyeceğim iyi yönde, tamam mı?
Evet.
Bunu üzerinde deneyerek yapacağım. Tecrübe ederek yapacağım. Yani bazı YouTuber'ların veya anlatanların kitaptan okuyup da değil. Ha belki kendi de yapıyor ama bir de millette şu var ya, ee, ben doğalım amına koyayım. İyi niyet yapıyorum.
Evet.
Cartçut ayakları var ya. Şimdi bu sanki amına koyayım doğal, yani bu doğal lafı da ne zaman çıktı? Yani bu YouTube YouTube çıkınca bak işte ben doğalım. Ben size bir şey söylersem siz de doğal böyle olursunuz. Hiçbir bokta olamazsınız. <clears throat>
Evet.
Ondan sonra ee, yani deneyeceğim.
Tamam.
Ondan sonra millete anlatacağım. Böyle kitaptan okuyarak falan filan değil yani. Ondan sonra bir dahaki videolarda yani bir hafta sonra, on gün sonra neyse e, nasıl bir etki yaptığını anlayacağım. Belki bunu, belki bunu ben bunun etkisini anlarım.
Yani ben tamam.
Yani yüzde bir bile etki verse ben bunu anlarım. Herkes anlamayabilir.
Evet.
Herkes anlamayabilir. Ee, ama ben anlarım. Ee, ona göre size bu, bu, bu şöyle işe yarar diyeceğim veya yaramaz diyeceğim.
Yani yani Kadir Hoca'nın çalışma sistemi şu şekilde mi işliyor hocam? Yani ben diyorsun ki ben önce kendim içerim. Bir bakarım zarar kar olarak demiyorum. Kas kütlesi olarak, yağ yakımı olarak veriyor mu vermiyor mu ben bunu anlarım söylerim.
Kesinlikle, hatta kesinlikle şimdi yanımda olsaydı o ilaçlar onları bile gösterecektim.
Kitaptan açıp okumam. Sarımsak.
Ee, bir dahaki videoda onları dilime damlatırken de göstereceğim. Hani millet demesin ki lavuk işte bedava konuşuyor gibilerinden.
Evet.
Ee, olay bu. Yani işimiz bizim e, tecrübe ettiğimiz, yani baştan beri diyoruz ya, tecrübe ettiğimiz, yani ben şimdi bodybuildingci şöyle e, yarışmacı değildim ama bu kodumun işini de biz otuz beş senedir yapıyoruz.
Evet.
Yani bir insanın böyle dümenden bir programla, ya ben şimdi bazıları mesela bin liraya program satıyor ya, işte bu şu göğüs programını yap, iki ayda Rambo ol.
Tamam.
Ama dedikleri var ya öyle.
Evet.
Ya öyle bir şeyin olmayacağını ben biliyorum.
Evet.
Ha şimdi bir de e, bunu bu şekilde anlatmış olalım. Bir de bir uzaktan eğitim muhabbeti var ya.
Aynen.
Ha. E, geç onu senin bana sorman lazım. İnek gibi de dinliyorsun amına koyayım.
Aynen. Uzaktan eğitim öğrencilerin... <laughs> Dur bir dakika.
<laughs>
Şimdi ben sana ne soracağım?
Hani sor bana uzaktan eğitim sen saçma diyordun.
Ha.
<laughs>
Ya orada bir dallamalık mı dönüyor yoksa? Uzaktan eğitim saçma diyordun ama şimdi uzaktan eğitime başladın ama seninki uzaktan psikologluk.
Ha. Şimdi yok o öyle değil.
Ha.
Bak şimdi. Instagram'da her gün bana beş yüz kişi yazıyor.
Tamam.
Hocam form analizi, hocam anasının ama analizi, hocam götüm çıktı, hocam başım çıktı, hocam ee, sevgilimden ayrıldım, hocam bar götüme girdi, hocam kıl oldu, hocam ya oğlum yani <laughs> artık her neyse bilmiyorum.
Barı götüne geri çıkarmak mı? <laughs> Çıkarmak için mi çağırıyor?
Şimdi işin gırgırı tabii bir yana, ya cevap vere vere abi adam şimdi bir de bana fırça atıyor, tamam mı? Hocam niye bakmıyorsun ya? O tip orospu çocuklarını hemen engelliyorum zaten. Tamam mı?
Hmm.
Anlıyorum.
E, hemen engelliyorum. E, şimdi adam hakikaten böyle adam gibi bir soru sorsa e, onlara da cevap veriyorum denk geldiklerime. Her gün beş tane soruya da cevap veriyorum. E ben şimdi sabah kalkacağım sekizde, akşama kadar ne nakliye yapacağım, ne antrenman yapacağım, sosyal hayatım olmayacak. Akşama kadar milletin e, Instagram'da cevap vereceğim.
Evet. Olmaz.
Yani onu bekliyorlar herhalde.
Bu işin bir bedeli var.
He. Ha şimdi, şimdi bazıları da şunu diyebilir. E, diyor zaten işte e, ünlü oldu, işte götü kalktı gibilerinden, tamam mı? O tip götü olanına da şöyle diyeceğim. Şimdi sen her gün sabah sekizde kalk, akşama kadar Instagram'a bak. Hiçbir şey yeme, işe gitme. Bak bakalım ananın amı ne oluyorsun.
Bakmayınca bir de sövüyor. Hocam neredesin?
He.
Biz seni seviyoruz, sen bize bakmıyorsun.
Falan filan hesabı. Ha biz de dedik ki kardeşim madem bize değer veriyorsun, bilgilerime e, şeysiniz, e, bunu paraya dökelim ki hakikaten bir şey öğrenmek isteyen, hani yüz lira para da değil yani.
Tamam. Para değil.
Tamam mı? Adam şimdi mesela benim uzaktan eğitim benden alanların birçoğu antrenmanda değil.
Tamam.
Bak bir mesela bende şu anda kırk tane var aşağı yukarı.
Evet.
Ee, işte sevgilimden ayrıldım. İşte salonda iki kız var. İşte bunları nasıl, e, ikisi de bana hasta. Oğlum ikisi de sana hastaysa ikisini de kullan amına koyayım. Yani ne, ya bu kadar kafam basmıyor. Ya adam gırgırına soruyor. Ha şimdi o şöyle bir rahatlığı var. Ya para verdim diyor. Haklı olarak. Sorarım diyor. Bazı canlı arıyor beni gece on ikide, on birde uyumadıysam. Hocam ne haber? İşte nasılsın falan filan, seni seviyorum, ediyorum.
Muhabbete.
<clears throat> Bazısı hocam senin sesini duydum mu rahatlıyorum. Ya amına koyayım benim mi geliyor amına koyayım benim sesimi duydun. <laughs> Yani onlara bir şey niye? Adam para vermiş. Tamam mı? Ha, bazı şeyleri soruyor.
Arıyor kardeşim.
Artı ben şeyim biraz da. E, ne diyorlar ona? Yaşam koçu. He.
Yaşam koçu tabii.
Şimdi adam yirmi beş yaşında, geçen hatta bir internette gördüm tamam mı bir yerde. yirmi beş yaşında çocuk yaşam koçu, antrenör, ee, fizyoterapist, diyetisyen, ya amanı sikeyim ya olsun ya olsun.
yirmi beş yaşındasın.
He, yirmi beş yaşında. Sen neyin hayat koçu? Ulan bizim yaşadığımız hayatı amına koyayım. Biz abi sokakta da yattık.
Onda birini yaşamadım ben.
Efendim zirveye de, zirve dediğimde şu anda zirveleri yaşıyoruz.
Evet.
Allah razı olsun takipçilerimden. Yani onlar olmasa biz de olmayız. Bir sürü işler yaptık. Ama esnaflık, ama işçilik, ama kavgada <clears throat> kafamız gözümüzde kırıldı. Kafa gözde kırdık. <clears throat> Adam anasının kucağından kalkmış. Neymiş amına koyayım? Yaşam koçuyum ya. Siktir pezevenk amına koyayım.
Yani.
Tamam mı?
Burada hanımefendi.
Ondan sonra e dedik biz de girelim. En azından gençlere doğru yolu gösterelim. Tamam biraz sövüyoruz, siliyoruz, günaha giriyoruz ama sonuçta olayın iyi tespit edileme, edilebilmesi için e, sövüyorum ben.
Evet.
Şimdi bir zaman beni birisi başkana şikayet etti, tamam mı eskiden? Ee, Kadir sana sövdü. Halbuki yok, on kişiyiz tamam mı kahvede.
Tamam.
Orada muhabbet ediyor. Başkanın da sözü geçti.
Demiş, sen bence kesin demişsin ya sikerim başkanını demiş olabilir.
Şimdi bunu yok şerefsizim demedim.
Yok. Ha tamam.
Çünkü çok saygı duyduğum bir başkandı o.
Tamam.
Gitti bu dedi ki ya başkan sana küfür etti. Bak o da yandan dinliyor tamam mı mevzuyu?
Hı hı.
Böyle ispiyoncu bir tip. Başkan çağırdı beni. Dedi ya kardeş sen bana küfür etmişsin dedi. Dedim başkanım öyle bir şey yok. Evet doğru diyorsun dedi. Yok dedi ben araştırdım onu dedi. Ama dedi hani millet öyle şey sana birkaç gün ceza vereceğim dedi. E ne cezası vereceğim bana dedim. O, o zaman sahilde şey yapıyorlar tamam mı arıtma. iki üç yüz tane künk var baba künkler. Git oraya dedi tamam mı? Çek dedi arabayı. Akşama kadar o künkleri say dedi orada. Yani demek istedi iki gün orada dur amına koy.
Takıl oralarda.
Ya bak ceza verdim ya. Tamam dedim başkan sıkıntı yok. Sabah gidiyordum. Bir iki saat duruyordum. Ondan sonra antrenmana gidiyordum. Bir de geliyordum. Daha bana kıyak yapmış oldu hani bir iyice de. Yani kaçıyordum yani. Öyle bir hafta sürdü. Hatta beni unuttular. Ee, bir hafta on gün falan bayağı gitti o iş ya.
<laughs> En son aradılar neredesin artık gel diye.
<laughs> E artık gel gibi. Gittim kahveye çocuğa tamam dedim oğlum bak hiçbir şey demeden kalk ayağa dedim. Çat çut çat çut amına kodumun oğlu bu kadar da boyu var bak. Dedim bak ben seni niye dövdüm biliyor musun? Bundan sonra adam olasın diye. Konuştuğun lafa dikkat edesin diye. Ve çıktım millet de amcıklaştı kahvede tamam mı?
Belediyenin kahvesi değil mi o?
Yo yo normal kahve.
Ha, normal kahve. Ha.
Ya köyün adamı ya. Ondan sonra bak emin ol böyle mevzu oldu mu hep şunu derdi bak. Sonra da barıştık ondan tabii. Ben karışmam. Ben milletin işine karışmam. İşte dedim bu altı tane tokatın karşılığıdır.
Evet.
Öyle her yerde bir lafı duydun diyelim yalan yanlış. Ya bu böyle.
Duyma kardeşim.
Ha, adamın amını sikerler. Öyle her lafı da lap diye her yerde konuşmayacak.
Aynen.
Tamam mı?
Kesinlikle katılıyorum.
Onun için dikkat edeceksin. İşte bu bir hayat koçluğudur.
Evet.
Niye? Sen şimdi her yerde böyle lap lup lap lup konuşursun. Milleti ispiyon edersin. Bir gün gelir ananı sikerler. E ben bunu anlattığım zaman çocuk diyor he, doğru diyor Kadir abi bak. Bir gün anamı ağlatırlar.
Aynen. Sen tecrübelerinden yararlandırıyorsun.
Aynen. Ee, veya bazıları sesimi duymak istiyor. Sesimi duydu mu rahatlıyor.
Evet.
Nasıl rahatlıyorsa amına koyayım. Yani mastürbasyon mu yapıyor götü olanı bilmiyorum.
Ya bir de siz bu terlikleri merlikleri verdiniz buna. Yok şeyle çekilişle meş.
Yok şimdi zaten yeni terlik alacağım tamam mı?
Bir ayak fetişçisi metişçisi aldıysa o terlikleri senin böyle kokluyorsa mokluyorsa Kadir abi ben hayal edemiyorum yani.
Ya adam aldıysa ister götüne soksun bana ne amına koyayım.
<laughs> Tamam.
Yani mevzu bu yani.
Tamam.
Ha senin başka soracağın soru varsa.
Var. Var. Bu şimdi sen sarısları kullandın ya. Bunu e, kullanımıyla ilgili hiçbir şey söylemedin. Bunu nasıl kullanıyorsun sen şu anda? Ay yeni başladım dedin.
Şimdi, ya bak şimdi başladım bir hafta sonra bir video daha yapacağım.
Nasıl kullanılıyor bu yani? Kullanımını nasıl kullanıyorsun? Nasıl dökülüyor bu sarı? Biri diyor kahveye damlatıyorum. Biri suya, biri kolaya.
Yok bana adamın dediği çalkalıyorsun iyice. Lak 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 lak.
Tamam. Tamam.
Hani yanlış anlaşılmasın.
E, tamam, evet.
Lak. Ondan sonra onun içinde şey var böyle. Damla damla.
E, damlacık ha.
Diline böyle lek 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 dört damla damlatıyorsun. Öbüründen de peşine bir su içiyorsun. Bakıyorsun dalgana.
Anladım. Suya falan damlatmıyorsun yani.
Bunu yok. Ha suya damlatsan nasıl olur onu da bilemem tabii.
Hmm.
Ama öyle dedi adam.
Evet.
Ben de öyle yapıyorum. Bir de benim bir huyum var. Doktor ne derse onu yaparım.
Gece saat iki buçukta iki çeyrek geçe kalk ilaç istese kalkar içerim amına koyayım.
En mantıklısı.
Öyle de bir şeyim var yani. Olay bu.
Ama bu, bu tıbbi müdahaleyi yapan arkadaşlar.
Başka? Alo bir dakika be abi, siktiniz kafamızı ya.
Hüsamettin abi.
<clears throat> Evet.
<laughs> Şimdi e, son bir şeyle konuyu kapatıyorum, tamam mı? Geçen bir tane çocuğun biri <laughs> yirmi beş liraya e, bir soru sormak hakkını kullanmak istiyor. O, o hikayeyi anlatır mısın bir dakika şurada? <laughs> Ondan sonra kapatalım konuyu.
Ee, yine gece Instagram'dan biri yazdı bana.
<laughs>
Gerçi bunu da dinleyecek belki lavuk, tamam mı? Hocam dedi bir soru soracağım dedi. Aslında kafa yapıyor pezevenk, tamam mı?
Evet, normalde uzaktan eğitim yüz lira. O demiş ki ben yirmi beş liraya bir soru sormak istiyorum.
He, bir soru soracağım. Aslında on liraya da bak yapılır.
<laughs>
<coughs> Çünkü ben Instagram'da günde iki yüz kişiye cevap veriyordum. on liradan versem her birine güzel para amına koyayım.
iki lira. iki lira yapıyor.
Kaç para yapar? Ha, iki bin lira. Yani bırak sen beş lira bile veririm o kadar olsa bin lira güzel para yani.
bin lira güzel para.
Günde on saat cevap ver amına koyayım.
Aynen.
Yolda izle şurada burada.
Ha.
Yani güya kafa yapıyor. Ben de dedim ona ki oğlum dedim yirmi beş lirayı dedim al git kendine şeker meker al.
Aynen.
Şuralarını da siktirme bana.
<laughs> Tamam.
Öyle kapadık mevzuyu yani. Hani o benden kafa yapıyor pezevenk aslında.
Değil mi?
He.
Bir tanesi de elli liraya pazarlık yapıyordu yüz lirayı.
He, ya elli.
<laughs> Ya.
Ya onların çoğu kafa yapar muhabbette. Ama uzaktan eğitime ben genel olarak harbiden karşıyım.
Evet. Bak bu çok güzel. Dürüst deyince on numara abi.
Yok har, harbiden karşıyım.
Alan alsın kardeşim. Adam hala karşıyım diyor yani.
Ha şimdi bak İstanbul'da mesela bir çocuk arıyor on yedi yaşında. Hocam dedi ya antrenman bizim sitede zaten antrenör var.
Tamam.
Ama dedi seni dinlediğim zaman e, veya sana video atıyor bana, tamam mı her akşam böyle e, dümenden yaptığı hareketleri zaten yeni başlamış.
Sen yorumlayınca hoşuna gidiyor.
Ben motive oluyorum dedi. E tamam dedim ki dün akşam on birde en az on dakika konuştum onunla.
Aynen.
Böyle şey yapıyor. Barbell curl doğru dürüst de yapamıyor. Öbürünü yapıyor. E, ne oluyor? Çocuk motive oluyormuş amına koyayım.
Aynen öyle.
E ben şimdi hiçbir karşılık almadan gece on birde niye sana konuşayım kardeşim?
Evet.
Allah Allah. Olay bu yani. Evet başka. Burada keselim mevzuyu amına koyayım.
Tamam, e, peki keselim. Son ben bir anlatıp hemen kesiyorum o zaman. Şu elli lira muhabbetini. Bir tanesi diyor ki Kadir abiye. Pa- bakıyorum şimdi ben yan taraftan, yanımda Instagram'dan mesaj atıyor. Abi diyor elli lira olur mu falan filan. Kadir abi de sesli mesajına gönderiyor. Oğlum diyor, bastı sese. Oğlum diyor uzaktan eğitimin de amına koydunuz diyor. elli lira ne diyor amına koyayım. Ebenin amı dedi. Bir de sonra gönderdikten sonra da arıyor buluyor engelliyor. <laughs> Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.